Nereden gireceğiz bunlara?
I'm just calling to say I
İstediğiniz gibi oynayın. Arada kalacağız, arada kalacağız.
Burada adam var ya.
Lan ne oluyor, takıldım.
Neredeler? Sağ taraf mı?
Valla bayağı altı altı yedi kişi var kanka benim gördüğüm, yanlış görmediysem.
Hı.
Büyük ihtimal birçoğuna silah çıkmamış, hepsi aşağı inmiş çünkü.
Çift S on ikiyim.
Ya koy şunu be.
Abi vallahi hiç lootum yok, sıfır. Koca bir boşluk.
U M P var bir tane.
Hı. V S S.
Gel kurban şu tarafa geçip de bizimkilerle beraber.
Geçiyorum da dediğim gibi silah bulmam lazım.
Baya baya hasar verdim. Kafa falan vurdum birine de.
Önümde çatışıyorlar ha, haberiniz olsun.
Sen çok yaklaştığın gibi geldi sanki bana da.
Kurban sen niye oradasın? Gelsene.
Ya silah yok. Bunların almadığı silahı aldım da
Soldan gitmek daha iyi.
Tamam oğlum o tarafta ara.
ben. Soldan geçeceğim, soldan geçeceğim.
Vektör var burada bir tane.
O silah yok diye gidiş, ölüm gidişi de ben de gidiyorum ya. Niye gidiyorum ki?
Gitmeyin oğlum ya.
Tamam soldan geçiyoruz oğlum, sola geçiyoruz işte.
Ama yani
Ya tam böyle gidin yani. İçeriye girmeyin.
Çatıştıkları yer neresi biliyor musun? Şunun sağ tarafı.
Aynen.
Hepsi de o içeride konteyner arası çatışıyor. Yani arkadaşlar lootumun üstüne loot tanımam. Arbelet, mutant.
abinin ağzında ince bir çizgi.
Vay, arbelet mi severiz.
Yok mu çizgi? İyi iyi.
Bayılırız.
Lan bombalar bombalar.
İyidir iyi.
Abi bomba bir tane böyle helalinden.
Bomba atıyorlar da. Bakmaya çalışıyorum buradan.
Ayrı düştük ya.
Bu üstte silah yok tabi, ne gezer. Bakıyorum. Var lan. Ama S K S sanırım. Hadi ben böleyim de geleyim. Hadi ben böleyim de geleyim. Tamam bir takım aldı kanka.
Oysa şu hangarı atsak mı ya?
Arap takımı aldı. Arap takımı aldı. Bir takım kaldı şu an. Şuradalar şu an. Şurada bir yerdeler. Gafil bir şekilde buraya oynarlar mı hiçbir fikrim yok.
Hayırlısı.
Aha silah buldum.
He?
Nereden gireceğiz bunlara?
Abi dediğim yerdeler işte. Ben istediğiniz gibi oynarız. Aldım birini. O da beni alacaktı, alamadı.
Kafa yedi bir tanesi.
Dikkat dikkat.
Onu mu aldın
Şurada bir
Hangarda mı bu?
sen?
tanesi. Efendim? Yok, hangar değil.
Hangarda mı?
Şura ve sağ tarafı.
Sağ taraf.
Evet, üç kişi bunlar.
Ya adam akıllı bir şeyler şey yapamadım.
Aslında ben var ya, ben biraz dokuz bulabilsem ben şu şeye çıkacağım da.
Tamam Alper gel önümüzde bak Alper. Alper.
He.
Önüme.
Geliyor mu?
Nereye geliyorum oğlum?
Şuraya bak.
Lan ben oradayım zaten onu satayım.
Orada değilsin ki oğlum sen öbür tarafta.
Lazer var mı lazer ya? Oğlum nefret ediyorum şu M iki yüz, M yedi yüzün şeyinden ha. Ya bunların canları yok herhalde kanka, böyle direkt düştü herif. Bir şey bulamadılar gibime geliyor.
Olabilir. O değil, Georgopol loot da vermedi bu arada. Hiçbir şey yok.
Ha, mutant.
Ay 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 ay.
Ne oldu lan?
Lan niye vuramıyorum? Kurşun nereye gidiyor?
Geçti adam.
Attığım kurşun nereye gidiyor ya?
Yedi benden bayağı. Canı az gene onun da. Sağa geçti bir tanesi.
Lan kurşun atıyorum nereye gitti böyle kurşun abi.
Bir tanesi en sağdan açı alacak bize ha, bak da gör.
Şurada. Şurada bekliyor.
Oo burada cover var lan. Bunlar burada çatıştı mı?
Dedim ya çalıştı, bir takımı bitirdiler işte.
Hmm.
Baydım.
Güzel. Canın çok az Meto.
O da beni bayıyordu ama.
Ben yaklaşıyorum ya.
Ben yukarıdan mı coverlasam?
O zaman gelmen lazım bu tarafa. Yok abi yok, direkt gel. Hiç ayrı kalmayalım.
Burada bir tanesi.
Yakın girelim.
Sağında mı solunda mı Alper?
Abi ön tarafımda. Bak sıkıyor.
Ben Alper'le.
Lan nereden sıkıyor? Ha, gördüm.
Ben sağdan bakıyorum adamlara. En sağdan açı alacağım, en sağdan.
Tam konteynerda. Üstündeki konteynerin yanındaydı. İndi aşağıya. Alper. Bomba attılar bir sağa doğru.
Evet abi.
Hepsi o sağ tarafta mı ya? Burada yok herhalde.
Şuradan bak, şuradan aşağıya atladı adam. Alta.
Ha, burada ölüler ölmüş.
An Ölüler ölü.
Burada yoklar. Ha burada. Burada Alper. Yakın buraya.
Alper
İki aldık. Bir kaldı. Ben de o da. Çok yakın. Değil mi dedim sana? E?
Lan!
Hayır Alper.
Oğlum ne bir ne iki sandım.
<laughs> Ne var?
İki kişiymiş ya. Dört kişilermiş. Herifin canı azmış ha. Vurdum yani. Vuramayacaktım normalde, fark etmedim.
Aa, hiç fark etmez abi.
Şurada ben bir şükür yapayım hele.
Dört aldım.
Ben sallar geçerim.
Meto gir çık gir yapacaksın da yeri mi?
Sekiz var bende. İsteyen var mı?
Hı.
Yok kanka. Daha lazım olabilir ya.
Çekti attı ya şimdi.
Şöyle yapsam.
Sıkıntı, sıkıntı büyük. Ha, buggy.
Geldi.
Nerede abi?
Arkada.
Geldi.
Manyak.
Nereye gidiyorsun ya?
Aha durdu.
Lan bir araba geldi.
Durdu.
Durmadı git.
O araba.
Niye
Ne yaptı lan
Araba
öyle gitti o ya?
o?
boş boş gibiydi lan.
Ben de öyle sandım.
Yok adam vardı.
Ben de öyle sandım.
Yok, adam vardı ben gördüm de bir kişi vardı.
Çok saçma.
Alper senin buggy? Buggy'ci önünde mi?
Buggy var hala.
Buggy durdu bu arada.
Buggy var. Buggy var evet. Ozan sola bak, açı veriyorsun. Şuradan adam gelirse şişler.
Durdu mu lan buggy?
Durdu durdu eve durdu orada. Eve, eve durdu diye gördüm.
Oğlum gitti dediniz ya.
Yok lan durdu.
Ya oraya doğru gitti. Durdu işte evin orada sonra.
Hani ya?
Evin orada mı? Burada durdu. Burada durmadı mı?
Yok yok dibinizde değil abi.
Gözükmüyor mu?
Ben görmedim ya. Yok bir şey burada.
Aa bak şurada lan adam. Adam evin içinde lan.
Hangi evin içinde ya?
Sağ sol.
Bak şurada.
Ha.
Barış neyi gösteriyorsun ya? Lan oğlum orayı desene ben de şu buggy zannediyorum ya. Üf.
Yok lan o spam buggy oğlum o.
Oğlum oraya ben de bakıyorum zaten. Biliyorum orada olduğunu.
Aleykümselam Fazlettin, hoş geldin bizden de.
Hani hiç göstermiyor.
Ha şurada şurada buggy geçti şuradan. Solda buggy var arkanızda. Tepenize çıktı bak.
Tamam.
Yanlış görmediysem eğer.
Gördüm. Aynı buggy lan.
İndi mi? Lan manyak lan bu. Lan ölüm kokuyor lan herif.
Çok yedin lan. Manyak oğlum bu adam.
Abi A U G M K var, haberiniz olsun.
Avuk
Alacaksanız
Oğlum, oğlum.
alırım.
direkt çekin.
Buggy'si gitmez lan alan.
Bir anlamadım ki o herif ne yapmaya çalıştı. Aracımız falan var ya. Alacağınızı alın, drop'tan gidelim kanka.
O adam var arkada.
Evde mi?
Ha. Lan yanlış aldım. Avuk.
O ne lan?
Oğlum dolu kesmiyor lan.
Bot Ozan o ya.
Botmuş lan o.
Lan. Sağda drop var Alper, tam arkada şu an.
Nerede?
Arka nere abi?
Şu adamlara bir bakalım dükkana ya.
Sayı olarak sayı. Bakalım şunun lootuna bakın, şunun lootuna bakın, lootuna bakın.
Şuraya bir bakalım. Tek adam mıymış? Tek adammış.
Ha drop da arsaya düşmüş kanka karşımızda. Tek adam bu aynen.
Abi direkt patlattınız ya belli olmaz ki belki de arkadaşıydı.
Oha uçuyor falan nereden buldun lan sen ha?
Ne var adamda?
Bir şey de yok ya.
Bolca bomba.
Bu ne oğlum lan abi?
Lan.
Ne oldu?
Öf ya.
Abi hazırladım kendimi, şakşaklayalım.
Nerede dikeyim mikeyim lan? Lan dikeyimi de bak, dikeyimi susturucum hepsini al.
Ay. İkinci silah. İkinci silah.
Abi sustur.
Almışsınız ha.
İkinci silah U M P hala anasını.
Ha?
Ben atmışım herhalde.
<laughs>
Lan var ya Alper.
Ama ben bakmadım ki ben sıkanı aldım elimde içinde, içinde geldi onlar yani paket halinde.
Evet. Evet.
Drop'a doğru oynasak Alper arada kalır mıyız?
Paket program. Nasıl?
Ne?
Drop'a doğru oynasak arada kalır mıyız? Çünkü kötü kötü bir yer ya orası.
İki tarafta da fişek atmışlar. Bir sağda bir solda atmışlardı.
Evet, sağda ve solda fişek attılar.
Çok koyarım arada kalmamız.
Kanka gir bir. Kasma almadım ben.
Gir ya gir.
Gir bakalım. Hayırlısı ya. Hemen alır, alır gideriz. Gidemesek de cover var zaten. Bir şekilde oynarız.
M iki yüz var ya alırsınız.
Çık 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 hadi gel.
Meto anında kaptı. Yok efendim mouse'u dönmüyormuş. Yok efendim falan filan hiç.
Vallahi sağa sola
Yalan yalan
Bileydim metonun
koşmadan direkt koştum.
dolan.
alacağını çoktan alırdım ha.
Sağa sola koşmadan direkt koştum. Bu arada elli mermim var.
E o zaman almayacağım birader. Cio musun sen?
Zeynep
Ele, elimde
Vallahi Cio'sun.
altılı yedili işte aradığımız şeyler bunlar.
bulunsun da.
Mermisi olmayan silah alıyor adam.
Elimde bulunsun da abi.
E hadi öyle olsun.
Mavi dolu büyük ihtimal. Deli kasıyor oyun var ya.
Evet, güzel kastı.
Ya kardeş şu işlemci nerede ya? <laughs> Bu kasma ne anasını satayım, oyun donuyor var ya ya.
Hacı oraya girmemiz lazım ama ha.
Nasıl gireceğiz abi?
Alper gerilip gerilip dön artık buraya.
<laughs> O nasıl bir mantık abi?
Buralar daha sakat lan.
Ya şu kaydı bir kapayım ya.
Abi alana baksana, alan çok belirsiz yani şu an.
Sakat olduğu önemli değil ya, adam olsun yeter abi. Yani bir o elli altıya girek ortalığa böyle.
İşte orası elli altı orasıydı hacı.
Ya oraya ama gidemeden beni çekerler ya. Ben sevmiyorum öyle girmeli yerleri.
Açık arazi abi şimdi adamlar sağlam sprey attığı zaman lan bu arada Alper'i geri düşürüyorlar ha. Yani full Alper oynuyor millet abi, çekiyor direkt.
Çekiyorlar.
Biz de kalıyoruz
Ya ben ondan
Hacı şoför adama vermiyorsunuz ki kaskı yeleği bırakmıyorsunuz ki adama.
kuş yuvası gibi. Abi nasıl bırakmıyoruz, adam canavar gibi.
Bırakmıyorsunuz hacı. Üç yelek kask bırakmanız lazım yani. Şoför adam en nihayetinde.
Durmuş abi hoş geldin, aleykümselam.
Ondan sonra A V M istiyorlar ama değil mi abi?
He yani.
Ya istemem abi.
Aa, orada kurbanın sesi ne zaman kısılıyorsa bilin ki.
<laughs>
<laughs> Hayır, hayırlı olsun masa bu arada.
Ben ne yaptım diyorum abi?
Eyvallah abi, daha iyisi senin olsun.
Eyvallah canım, sana daha çok yakışıyor.
Yok.
Güzel olmuş ama.
Abi estağfurullah yani.
La iki yüz üç yüz daha sıkaydım da bir de çekmece koyarlardı oğlum la.
Vallahi oturttuk ya. Ya yok kardeş, iyi oldu lan, fazla para çıkmaz cepten.
Çekmeceye gerek yok. Daha rahat ha- hareket edersin bak.
Oğlum şöyle bir şey, bir şey değil mi kanka?
Demişsin ya.
Gerçi orası da öyle ya.
Masada o
Ya bir
Dur çekmece.
kadar çok boş yer var ki yani fazla. Çok kastı squat var. Burada bir yerde squat var.
Ha, güzel güzel yan taraf dolu.
Sol evet.
Sol ev. Soldan git, soldan git, soldan git, sol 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 sol.
Allah!
Arada kalacağız, arada kalacağız. Geri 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 geri. Önümüzdeler.
Alper niye paytak paytak koşuyor? Pardon bu Ozan'mış. Ozan burada da adam yok mu?
Hayır ya, dışarıda adamlar.
Önümde adam.
Aa sağda da varmış.
Evet, başka takımla çatışıyorlar.
Tamam o başka takımdı ben.
Kanka burada adam vardı ya.
Herif çıkamadı lan bir yere. <laughs> Herif çıkamadı lan bir yere. Lan kitimi mi, kilimi mi çaldı bu lavuk?
Bitti mi?
Yok yok var var var.
Bitti mi?
Sağda var.
Kilimi çaldı.
Sağ.
Sağ dediğiniz nereye?
Ha şu taşın o taraflarda birinde.
Gördüm. Ha, gördüm.
Taşta taşta.
Patladı.
Arka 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 yan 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 yan.
Lan bitiriyor mu?
Bu tarafta bu tarafta cover var, cover var, çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Geliyorum geliyorum yetişebileceğim mi bilmiyorum.
Şuraya cover aç, şuraya cover aç, şuraya cover aç, cover aç. Cover aç, cover aç, cover aç. Adam bu taraftan karşıdan sıkıyor, karşıdan.
Görüyor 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 kurban.
Görmez görmez.
Siz bomba yemeyin, bomba yemeyin kanka, bomba yemeyin. Lan bu düşen kim lan? Bu kimin kili lan? Bu kimin kili oğlum?
Ya şunu şunu vurun lan.
Ya göstermiyor
Nereye ya?
Alper'le göz göze.
ki.
Nerede oğlum adam?
Şu duvarın arkasında.
Lan çekilin şuradan canımı alayım.
<laughs> Şu adam buraya ne ya?
Lan öldü ha. Kurban.
Başka biri geldi, başka takım
Oğlum ne
Lan adam.
geldi.
Canım yok.
yapıyorsunuz ben anlamadım ki ya.
Elimden nefes alıyorum.
Ne diyorsunuz ya? Nerede adamlar?
Ya <laughs> Kör ama ya. Yok. Sen
Ya
Nerede adamlar ya?
kanka ölme de etrafını koru da.
<laughs>
Nerede adamlar ya?
senin dibinde adam var Meto şu anda, bilmiyor musun?
Evin orada, evin yanına kadar geçmiş adam döne döne.
Meto'nun dibinde değil mi lan adam?
Nerede ya?
Ben yanlış duymadım sesi.
Görmedim ki ya. Nerede ya?
Sesi ben oradan aldım kanka. Ee yok. Önünde Meto'nun.
Nasıl ya?
Şurada. Geçiyor sağa.
H S yedi.
Gel oyna.
H S yedi.
Dışarıya gir, içeriye gir, içeriye. Dışarıdan sıkanlar var.
Dışarıya mı gir? <laughs>
Dışarıya da girme pardon, içeriye çık.
Nereden sıkıyor, sıkıyorlardı?
İçeriye çık. <laughs> Oğlum ortalık çok karışık lan, bu ne kadar adam var. Lan Meto A V M ne lan, ağzına vur.
Aa canım sen de razıla.
Ay abi ne kadar bir şey diyeyim, benim oyun toparlayamıyor. Çok kasıyor benim oyun.
Lan. Hayır. Cover'dayım,
Neredesin Ozan?
Tamam tamam.
cover'dayım, cover'dayım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok abi. Ya. Böyle arabayla geçenler abi göstermeyeceksin.
Ulan beş elli altı var mı?
Havada bekleyeceksin. Boşluğa sıkıyorlar.
Ne var mı?
Yok. Yok.
Bana, bana da var.
Lan!
Şöyle altıyı.
Sağ sağ sağ. Güzel atıyorlar bu arada, dikkat edin.
beş elli altı lazım ya.
Arabamız, arabamız kötü kaldı yalnız ha.
Evet o arabayı çekmemiz lazım.
beş elli altı lazım ya.
Yok yok, garajda araç var. Garajda araç var, acele etmeyin. Garajda araç var abi, hiç panikleme.
Neredeler ya?
Tepe tepe lan, nerede lan ne lan? Çıkma Meto, çıkma, sakın çıkma oraya.
Yaklaşıyor yaklaşıyor adam.
Yedi benden biraz. Açıkta koşuyor lan
Bana bir konum.
Lan önünde önünde Meto.
bu arada.
Keskini var mıdır bunların ya? Çok güzel.
Yakına baydım.
Biliyorum. Şurada adam var mı?
Buna koşacaklar. Buna koşacaklar.
Burada adam var mı?
Buraya koşacaklar.
Var orada bir tane. Nerede vurdun Al Meto? Ha şurada.
Şurada. Buna koşacaklar.
İmkansız ya, çıkamaz.
İmkansız buna gelmeleri kolay kolay.
Ama bir yandan loot yapıyorum bir yandan.
Şimdi alan var kanka bir de. Bizim arabamız garajda var.
Onlar da geliyor.
Oha.
Hayır ya.
Gel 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 gel. Abi açayım beni.
Hayır ya. Vallahi çok kötü ha.
Mermim bitti mermim.
Bırakmış birisini.
Onlar alan içi mi? Onlar alan içi kanka. Alana gidelim ya. Sen o zaman canını bas hemen alana kaçak.
Alana gidelim abi aynen.
Göstersene. Göstersene göster.
Alan uçak.
Meto hayır hayır hayır. Pikleme kanka. Keskin olan bu.
Göster göster.
Keskin olan bu eleman değil ama herhalde.
Oynamıyor. Vurdunuz mu bir tane adam bunlardan?
Keskin yukarıda.
Vurdu vurdu vurdu.
İki kişi yukarıda.
Ya süper.
Bu buna gelmeye çalışıyor da biraz zor geliyor.
Çok zor ya, çok zor.
Gelin abi. Ha o ölmedi mi daha?
Benim beş elli altım yok.
Yok yok ölmedi.
Salmayın abi o zaman öz.
Gel Meto gel Meto gel Meto gel Meto gel şunu al. Meto şunu al.
Yayın mı gitti?
Ne yapıyoruz? Gidiyoruz mu?
Yo yo.
Gidelim abi. Tamam gel. Dön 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 dön.
Bin o zaman rush'ta iki kaldı zaten.
Rushlayalım gel. İki kaldı da keskinleri var kanka.
Ozan.
Tepedeler, keskinleri var. Soldan git istersen bir.
İki kişi yukarıdaydı.
Direkt yukarıya çık.
Şuradaydı.
Headshot yedi. Aldım aldım aldım. Bir kaldı, bir kaldı. Aldım.
Dal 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 dal.
Bir kaldı, dikkat. Nerede lan o?
Nerede? Nerede lan?
La sıksanıza oğlum.
Lan oğlum diğer adam. Ay burada burada yatıyor yatıyor burada.
Nerede oğlum?
Ya.
Tamam temiz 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 temiz. Ozan yalan.
Arkadaş ben niye? Niye ben yani?
<laughs> Ozan.
<laughs> Ozan çok kötü vuruyordu.
Ulan yatalak oldu gene ha.
Ya ama ayıp yani.
Mı?
Sola gir Alper, sola gir. İkiliye, ikiliye gir kanka, ikiliye gir. Kalabalığa girmeyelim biz.
Ondan sonra vuracaksın abi. Bu taktik öyle ya. Araba geçebilir.
Şura dolu lan, şura dolu, arkamız dolu.
Biliyorum işte, o yüzden dedim yani çekmesinler diye.
Tamam tamam.
Oynasaydık direkt arka tepesinde.
İşte başka adamlar da var ya.
Ya gene oynayak ya.
Dört takım var oğlum.
Ee,
Bir bakak da kim nerede.
Yani onu aynen. Bakalım etraftan bir. Arkadaşlar tam ekran modunda kimler varsa rica ediyorum böyle hızlı bir şekilde yayına beğeni atalım, paylaşım yapalım mı?
Biri aşağıya atladı.
onlar hepsi sol tepeye geçiyor ya.
Nasıl ya? Sen ne biçim bir yerdesin kanka? Şu adama kimse koşmadı lan.
Ha bunların arkada arabaları varmış, onu almaya çalışıyor.
Ne oluyor oğlum orada, bir şeyler yaşanıyor lan.
Bir dakika, bunlar çatışıyorlar.
Onu diyorum ya ben, evet.
Yemiyor ya.
Yemiyor mu?
Renderlamıyor ki.
Ben.
Render, ya render aldım ben daha demin de vurulmadı adam yani.
Ben de.
Bug
Bu adam.
Rush, rushlıyorlar ona.
var ya. Bug, bug var ya. Gelin oynayak mı lan? Bunlar çatışırken dalak mı?
Bug var ağzına tüküreyim. Gel oyna ya, gel soldan gel. Ar tam arkalarından soldan girelim kanka. Bitirdiler mi? Yok, bitir bitirdiler. Solu bitirdiler, tepeyi bitirdiler kanka, ev aldı.
Hep tepede
Tamam biz nereden gidelim?
A
tepedeler.
Tepeden dal ya.
aynı yerden girelim ya. iki ya da üç kişi kanka bunlar.
Direkt dal buraya.
Bizim geldiğimizi sanırım gördüler kanka, haberiniz olsun. Tam şuradalar şu anda.
Aranacağız o zaman.
Dur bekle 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 bekle.
Sollu git, sollu git.
Dur dur.
Dur ya da.
Önümüzdeler. Aşağıda biri. Biri aşağıda kanka.
Göremiyorum. Eve dikkat edin eve.
Çıkacak o.
Ben göremiyorum.
Aldım birini. Bomba attı, bomba attı, dikkat. Çok güzel. Meto dikkat, bombalara dikkat edin kanka.
Nereden atıyorlar?
Yukarıda hepsi ya, solda. Bu inen öldü direkt. Diğerleri inemediler bile.
Oy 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 oy. Gelmeyin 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 gelmeyin.
Oo, oo, oo çekti beni. O zaman sen şuraya gelsene o zaman.
Nereden sıkıyor bu ya?
Lan gel.
Oo, oo, oo aman. Gel al hemen.
Ne oldu?
Dur dur dur.
Korktun değil mi?
Dur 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 dur.
Abi ufak bir üç buçuk.
Arkamız çok kötü ya.
Arkamız evet bunlar. Ay şuraya bak Ozan.
Gördüm gördüm gördüm.
Hemen cover hemen cover.
Lan çok uzağa gitti. Cover'ım.
Abi aşağı inme, sağdakiler seni görür bak, sağında cover yok.
Biliyorum.
Bayılacak mısınız artık ya?
Kanka şurada adam var, şunu açı vermeyin.
Abi hoş geldin.
Nerede?
Soluna cover koy kanka Meto. Görünüyorsun sen. Adam görüyor seni. Oraya, oraya cover koy.
Adam aşağıda mı sol sağda mı?
Cover'da.
Sağda da var, solda da var ya.
Abi geçiyor biri. Body'si var. Kanka.
Ne oldu lan?
Lan.
Ay, lan.
Lan?
Kanka bro oynuyor.
Lan sol. Oynasın.
Bombanız yok mu ya?
Alper. Ben gidiyorum önden.
Patladı. Nasıl ya? Ama bombadan ne güzel kaçıyorsunuz. Ne güzel bombadan kaçıyorlar ya bunlar.
Helal helal, hemen kaldır hemen kaldır hemen kaldır.
Değil mi?
Oy aynen bitti bitti bitti.
Oyun bitti bitti.
Bana kill nereden yazdı lan?
O soldakiler şey. Ghost.
Bizim çocuklar mı? Aa yedi saniye var, can basamayacağım.
Koş.
Basma koş oğlum.
Anasını
Yok
Direkt koş.
satayım.
can basarsın bu arada bu alan.
Aa, fişek atıyordu lan.
Aa koş koş koş.
Bilemedim.
Ulan bana sıkıp ne yapmasa bari.
La oğlum can basarsın bu alan, o kadar hızlı gelen bir alan değil.
Olsun ya, ne olur ne olmaz. Abo. Nazar hoş geldin, aleykümselam.
Şu A V M'ye bir tane vuracağım ya bunlara.
Ha koşacaksın arabayla git bari.
Çok hard bir maç ama ya, belli yani.
Manyaklar iki tane fişek attı ya.
Oğlum siz hasta mısınız lan?
Lan Tolga mıydı Onur muydu bu?
Ha?
Onur Onur Onur.
Onur Onur. Yanındaki kim ya?
Onur var ya, adam tam fişeği atarken öyle düştü ya.
<laughs>
Ay dur dur dur.
Aleykümselam abi, nasılsın?
Bir dakika.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol, sağ ol.
Bu hanginizin sesi?
Bak, bak, bak.
Lan oğlum düşürme şu olanı ya.
Meto, Meto abin, Meto abinizi patlatın,
Meto, Meto abi, Meto abinizi patlatın.
Ya da ben ben hallederim ya.
Arkadaşlar yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Tolga'yı bu maçta da ünlü ediyoruz arkadaşlar yine. Klasik. Nerede lan Tolga? Bu kim?
Tolga abi ünlü temizlik gibi ya.
Yanındaki kim?
Aa!
<laughs>
Lan! Bak ya.
Bak ya.
Kaldır kaldır kaldır. Vallahi karşımıza kim çıktıysa hepsi canavar gibi oynadı. Hepsinin eline koluna sağlık.
Ozan ne yapıyor?
Sağlam, bayağı sağlam oyuncular
Koruyorum lan.
Koruyorum.
vardı ya.
Koru.
Çocuğu koruyorum ben.
Çocuğu
Koruyorum ben. Koruma, koruma.
Lan bana bir bomba atsanıza bomba. Bombanız var mı? Bomba yok mu hiçbirinize lan?
Abi havalar olur mu?
Alo efendim. Tavallaşsak mı? Yap lan Metin abinle tava yap lan. Tava yapın hadi.
Ya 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 ya.
O zaman patlayak direkt.
Bekle, droplar gelsin mi?
Metin abin istemiyor. Metin abin istemiyor ki.
Yanındaki kim? Yanındaki kim?
Yanındaki kim oğlum? Hangi oyuncu lan yanındaki?
Bakayım mı?
Abi o
Dur. Lan yumoşmuş lan.
Aa Yumoş.
Lan niye vuruyorsun bakıyorsun?
Yumoş.
Lan kaldır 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 kaldır.
Manyak.
Oğlum öğreniyorum işte, adını
Manyak.
Lan kaldır.
öğreniyorum.
Abi gel, bomba var attım.
Kaldır kaldır.
Ben de A V M aldım. Set yeniledim.
Sizi öpüyorum ben, tamam mı?
Ben hazırım.
Kendinize dikkat edin.
<laughs>
Ha, Meto'ya tava.
Mete tava yedi ya.
Ulan ya.
<laughs> Oğlum ya.
Ulan İboş ya.
Ay. Bu maçı YouTube'da görürseniz videoya like atmayı unutmayın.
Az şimdi. Az şimdi.
Kanala abone olup bildirimleri açın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz.